Saygıdeğer arkadaşlarım, biliyorsunuz Cumhuriyet dönemiyle ilgili çok değişik tezler var. Tarihin saptırıldığı, yanıltıldığı, özellikle Türk-İngiliz ilişkileri üzerine. Ben öncelikle şunu bütün samimiyetimle söylüyorum ki ve önceki bazı televizyon programlarında da defaatle belirttim. Kesinlikle Kemalist bir çizgim yok. Fakat böyle olması demek bir araştırmacının objektif olmaması gerek, mi gerektiriyor? Yoksa kafamızı kuma gömmeyip gerçekler nelerse herkese hakkını vermek mi gerekiyor? Eğer biz tarihe ne kadar sadık kalırsak, ne kadar objektif ve gerçekçi olarak yaklaşırsak o kadar saygınlığımız artacaktır. O kadar vicdani yönden rahat edeceğiz. Bakınız tabii ki bu e, bir kere Müslüman bir kişinin özellikle karşısındaki kim olursa olsun iftiraya esas almaması, gerçekler neyse helak olacağını bilse dahi yalan söylememesi gerektiği hadis-i şeriflerde belirtilmemiş midir? O zaman nasıl oluyor da İslamcı olduğunu iddia eden kişiler bu tür tezlerde göz göre göre yalan söyleyebiliyor veya kişilere iftira edebiliyorlar? Bu gerçekten çok üzücü. Bence işin en kötü olay tarafı da bu. Bakınız şimdi. Atatürk-İngiliz ilişkileriyle ilgili Profesör Doktor Hikmet Özdemir'in bir kitabından ve Asım Gündüz'ün Atatürk ilgili hatıralarından bir bölüm alarak size bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Biliyorsunuz İslam dünyasının en büyük düşmanı İngiltere'dir. Zaten şu an dahi İslam alemine yapılan bütün planlar, programlar hepsi İngiltere'deki Londra merkezli çalışmalarla yürütülür. Yani bir noktada İsrail'i ve Amerika'yı da yönlendiren tamamen İngiliz hükümetleridir. Böyle olduğu halde ki bu ilişki bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar da Osmanlı ve Türkiye üzerinde devam etmiştir. İngilizlerin bu yıkıcı programları, çalışmaları. Bakınız, Türkiye Cumhurbaşkanı Kemal Atatürk'e Sir Percy Lorraine'in Çankaya Köşkü'nde itimatnamesini sunduğu on beş Şubat bin dokuz yüz otuz dört tarihi üzerinden henüz çok geçmemişti.
bin dokuz yüz otuz dört yazında İngiliz donanması mensuplarına Ege kıyılarında Türk askerince dur ateşi açılması ve bir İngiliz subayın ölümü, bir diğerinin yaralanmasıyla sonuçlanan sınır olayında Büyükelçi, İngiltere'nin Akdeniz filosu komutanına ve İngiliz basınına olayın yalnızca kaza olduğunu anlatmakta çok zorlanmıştı. Ege'de seyreden İngiliz donanmasına mensup iki denizci, Türk makamlarının bilgisi olmaksızın yüzme amacıyla Türk sularına girmişler ve Türkiye toprağı bir adaya çıkarken Türk nöbetçi tarafından uyarıldıktan sonra ateşle karşılanmışlardı. Türk nöbetçinin ateş açması sonucu bir İngiliz denizci olay yerinde can vermiş, diğeri yaralanmıştı. İngiliz donanması ve İngiliz basını Ankara'daki büyükelçileri Sir Percy Lorraine'i pasif davranmakla suçlamış ve karşılık verilmesini istemişlerdi. Fakat olay gerçekten bir sınır ihlaliydi ve dramatik bir ölüm ve yaralanma ile sonuçlanmıştı. Türk ordusunun gözüyle olayın gelişimini Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Asım Gündüz şöyle anlatmaktadır ki orada anlatımın dışında ben e, bizzat bu kitaptan, yani Asım Gündüz'ün hatıratından da aynı bölümü okudum. Tıpatıp birbirinin aynısı efendim. Şöyle diyor ikinci Kurmay e, Başkanı Asım Gündüz Paşa. Osmanlı İmparatorluğu devrinden beri Akdeniz'de dolaşan İngiliz donanmasına mensup gemiler Kuşadası'na geliyor, mürettebat elini kolunu sallaya sallaya sahile çıkıyordu. Cumhuriyet devrinde de yine bir İngiliz donanması sahile yanaşmış ve mürettebat karaya çıkmak istemişti. İngiliz askerleri karaya çıkınca Mehmetçik hemen silaha sarılmış ve ateş açmıştı. Bu olay üzerine İngiliz İmparatorluğu adeta yerinden oynamıştı. Bütün İngiliz gazeteleri ateş püskürüyordu. Atatürk olayı öğrenince Mareşal'i ve beni çağırmış ve Mareşalim demişti. İzmir bölgesinde hemen bir manevra yapılması için emir veriniz. Bakınız hiç şimdikiler gibi geri adım atma, özür dilemeler. Yok ben öyle şöyle söylemedim de böyle anlaşıldı. Ben bilmem ne münit demedim de bilmem ne dedim gibi bir hiç geri kaçma yok. Kesin kararlı. Aynı gece Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'a da şu talimatı veriyordu. İngiliz seferi size gelince tek kelime konuşmasına fırsat vermeden izinsiz olarak bir memleketin kıyı ve limanlarına girmek devletler hukukunda yazılı mıdır?
Yoksa İngiliz İmparatorluğu müstemlekeye doyamamış, emperyalistliğe, sömürüye doyamamış da topraklarımıza tecavüz arzusunu mu göstermekte ve bir savaş bahanesi aramaktadır diye siz onu sual yağmuruna tutarsınız. Eğer özür dilerlerse, bir yanlışlık oldu derlerse meseleyi kapatmaya çalışın. Kaymakama da böyle emir verin. Gerçekten de Atatürk'ün dediği gibi olmuştu. İngilizler önce yüksek perdeden konuşmaya kalkmışlar. Fakat bizim İzmir müstahkem mevkii birlikleriyle Balıkesir'den ikinci, Afyon'dan birinci kolorduları harekete geçirmemiz üzerine yelkenleri suya indirmek zorunda kalmışlardı. Arkadaşlar, şimdi elimizi vicdanımıza koyup objektif olarak düşünüp karar verelim. Böyle bir insan İngiliz programına uygun olarak yetiştirilmiş, yönlendirilmiş, onların bir adama haşa olabilir miydi? En ufacık bir olayda dahi İngiltere'ye karşı dik duran, ta başından beri Sivas Kongresi'ne itibaren Amerikan mandasına şiddetle direnen ve otuz dört yılına kadar İngiltere ile Türkiye'nin ilişkilerinin devamlı kötü olduğu bir durumda ve böyle bir yönetim nasıl İngilizlerin rotasında bir program izlemiş olabilir? Türk-İngiliz ilişkileri ancak bin dokuz yüz otuz beşte biliyorsunuz Kral Edward'ın Türkiye'ye bir dostluk ziyaretiyle başlamış ve Mussolini'nin de Akdeniz'de Antalya'yı ve e, Akdeniz sahillerini bizden isteme ve tehditleri üzerine bir yakınlaşma olmuştu. Yoksa bin dokuz yüz otuz dörde kadar, bırakın Kurtuluş Savaşı döneminde otuz dörde kadar Türk-İngiliz ilişkileri her zaman olumsuz olarak gelişmiştir. Saygı, selam ve dualarımla efendim.